Selam, hoş geldiniz. Bugünkü röportajımızdan bahsedeyim biraz ben. Bugün 3. ve son sayımız olan popülerle ilgili konuşacağız. Katılan arkadaşlarımıza popüler hakkında birkaç tane soru soracağız. Bu şekilde gerçekleşecek bu röportajımız. Bu 3. sayımızı okulda, kampüste yapıp dolaşarak sizlerle konuşmak çok isterdik ama pandemiden dolayı ikinci dönemde maalesef online olarak devam ediyor. İlk olarak Hüma arkadaşımızı alacağım. Hoş geldin Hüma, selam.
Selam. Hoş buldum.
Nasıl sesim, görüntüm iyi değil mi?
Evet, her şey çok iyi.
Evet, tamam, seninki de çok iyi. Merhaba, ne haber, nasılsın?
İyiyim, bayağıdır görüşmemiştik. <laughs>
Evet. <laughs> Bayağı araya bir süre girince, sınavlarda, etkinlikler de bitince ama devam ediyoruz.
Evet, evet maalesef bir de bu sayının sonuna yaklaşıyoruz. <laughs>
Evet, son sayımız artık. Olsun, seneye daha güzel sayılarla, daha güzel işlerle.
Evet, inşallah kampüste.
Evet, inşallah. O zaman ilk önce sen...
<laughs> Sen nasılsın görüşmeyeli?
Ay ben de iyiyim, ne yapayım bugün işte sınavlarla, quizlerle uğraşıyorum.
Kolay gelsin.
Birazcık vize haftası gibi oldu. Teşekkür ederim. İstersen ilk önce biraz kendinden bahset, ondan sonra sorulara geçebiliriz.
Tabii bahsedeyim. Ben Cevher Hazırlayan Mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Optimum'la bu sene tanışmıştım. Bir senedir aktif olarak yer alıyorum ve halimden çok memnunum. <laughs> Hmm,
Umarım yüz yüze görüşüp etkinliklerimizi o şekilde devam ettirebiliriz. Ben çok isterim seninle yüz yüze görüşmek.
Cemre inşallah. <laughs> Evet. <laughs> Ben de çok isterim gerçekten ama yani şunu söyleyebilirim ki yüz yüze de olsak sadece etkinliklerimiz farklı olurdu. Samimiyet bundan daha farklı olamazdı herhalde. Bana çok samimi davrandınız.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sen de katıldığın için Optimum'a.
<laughs> Severek.
Şu an online olsa da biliyorsun kulüpler biraz zor ilerliyor ama bence biz güzel gidiyoruz.
Evet, çok başarılı ilerliyoruz. Nazar değmesin.
Tamam. O zaman sorulara geçiyorum. İlk sorunu soruyorum.
<laughs> Heyecanlıyım, gönder.
Tamam. Bir tatile gideceksin. Popüler bir yer mi tercih edersin yoksa yeni yerler keşfetmek mi istersin?
Bu aslında değişir. Şöyle yani tek mi gidiyorum yoksa arkadaşlarımla mı gidiyorum ya da başkalarıyla mı gidiyorum? Aslında birileriyle gidiyorsam yeni yerler keşfetmeyi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü popüler olan yerler sosyal medyada ya da başka yerlerde çok fazla paylaşıldığı için oraları görmüş kadar oluyoruz artık. Yeni yerler keşfetmek daha mantıklı geliyor bana. Ama yok tek gideceksem de çok risk alamayabilirim. Popüler yerleri tercih etmek daha mantıklı geliyor bu anlamda.
<laughs> Bilindik.
<laughs> Evet.
Bence de mantıklı.
<laughs>
O zaman ikinci soruna geçiyorum. En sevdiğin Türkçe pop müzik nedir?
Bu soru çok zor. <laughs> Özellikle pop olması çok zor.
Dinlemediğin tür galiba.
Yani çok geniş.
<laughs> Haklısın.
<laughs> Ama pop deyince Serdar Ortaç geliyor tabii aklımıza. <laughs>
Evet.
Serdar Ortaç söyleyeceğim size bir tane. Sor, sor falan olur.
90'lar hmm.
90'lar falan evet aslında böyle Gerçekten modumu yükselten şarkılar ve özellikle seçebileceğim bir tanesi yok. Açıp listeyi komple dinliyorum ben o zaman. <laughs> O yüzden böyle direkt söyle dediğimde aklıma sadece Serdar Ortaç geliyor.
Evet.
<laughs> Ama 90'lar pop tabii.
Ya modunu yükselten bütün pop şarkıları olur.
Evet. <laughs> Evet.
Daha mantıklı.
Bu son 2010'dan sonrası hariç tabii.
Evet, biraz garipleşti doğrusu. Ondan öncesi çok eğlenceli.
Evet.
Tamam, o zaman son soruna geçiyorum. Bugün biraz hızlı ilerliyoruz galiba.
Tamam. Galiba.
Popüler olmasına anlam veremediğim bir kitap.
Bu da aslında geniş benim için cevabı. Şöyle düşündüm. Yani tam isimlerini bilmiyorum bile ama anlatınca hemen anlayacaksınız diye tahmin ediyorum. Bu D&R'de özellikle bunlar için bir bölüm ayrılıyor ve yani kitabı incelediğimde ağaç bunun için kesilmiş, bu sayfa ne kadar boş tepkisi verdiğin kitaplar. Yani isimlerini bilmiyorum ama aklıma sadece şey geliyor. Sen pizza değilsin, herkesi mutlu edemezsin diye bir sayfa vardı mesela kitabın birinde. Muhtemelen denk gelmişsinizdir bu kitaba. İşte ve evet.
Böyle gençlik kitapları gibi biraz sanırım. Anladım. <laughs> Anladım.
Evet, yani kitap çıkarmak bu kadar kolay mı dedirten kitaplar. <laughs> Aslında bu şey karışık bir soru yani popüler olduğunu anlam veremediğim kadar popüler olmadığını anlam veremediğimiz de çok kitap var.
Evet, haklısın.
O yüzden biraz derya deniz bir soru. <laughs> Evet Şeyma, evet.
Türünden türüne değişiyor diyorsun.
Işın yazmış Şeyma Subaşı'yı düşünmüştüm ben de.
<laughs>
Özellikle influencerların gerçekten böyle çok satacağını bildikleri için ne yazdıklarını umursamadan basılan kitaplar. Hepsi yani onların hepsi ama isim veremiyorum, bilmiyorum bile.
Evet. Kağıt israfı.
<laughs> Gerçekten öyle.
Evet, haklısın, bence de öyle. Böyle popüler olmadığını düşündüğün şeyler de herhalde bu klasikler falan olabilir.
Evet yani mesela <laughs> Zülfü Livaneli'yi çok severim ben.
Ben de çok severim.
Bazı kitap çok evet bazı kitapları ismini çok duyurmuş ama bazılarının hala gereken önemi görmediğini falan düşünüyorum. Yani Zülfü Livaneli sadece bir örnek. Oğuz Atay mesela Oğuz Atay çok duyulmuş bir isim ama çevremizde kitaplarını okuyan çok az insan var.
Hı hı.
Ya da bir tanesini okusa evet öyle bir tanesini okusa diğerini okumamış, popülerleşememiş birçok yazar olduğunu düşünüyorum.
Ad olarak biliniyor galiba. Evet, haklısın. Ben katılıyorum tamamen sana.
<laughs>
O zaman teşekkür ederim bugün katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu. Kısa ve net oldu bence. Yeni sayımız için de heyecanlıyım.
<laughs>
Zaten bir sürü şeye sen de katıldın. Bir sürü yazı yazdın. Biliyorum neler yaptın yani. Eline sağlık, emeğine sağlık.
Evet, yani hepsini çok severek yapıyorum. Gerçekten hepinizin emeğine sağlık. Böyle sonuç elde edebilmek çok güzel. Dediğin gibi pandemi sürecinde çok şey duraksamıştı ama derginin bu kadar başarılı ilerliyor olması beni çok motive etmişti. O yüzden bütün sayılarda çok severek ve zevkle yer aldım. Faydam olduysa ne mutlu bana.
Teşekkürler. Tabii ki, tabii ki. O ne demek? <laughs> Teşekkür ederiz her şey için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hüma'ya katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ikinci konuğumu almak istiyorum. Işın. Işın selam. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim ben. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi. Valla vizeler, vizeler ve vizeler. <laughs>
<laughs> Senin de böyle yoğun mu bu ara? Gerçi herkesin yoğun galiba bu ara.
Evet, evet, bu ara nedense böyle İTÜ'de sınav haftası denen şeylere çok alışık değiliz. Genelde sınav ayı olurdu ama bu sefer hafta yapmışlar.
Evet, çünkü herkes 5-6 ders alınca hepsinin de quiz'i, finali, ödevi olunca çok birinden çıkıp birine giriyorsun gerçekten. Sürekli çalışma modundayız.
Evet ya, çok çok zor.
<laughs> O zaman bize biraz kendinden bahseder misin? Ondan sonra da sorulara geçebiliriz.
<laughs> Tamamdır. Ben Işın. İşletme Mühendisliği bölümü ikinci sınıfım. Bu dönem ikinci sınıf oldum. Irregular'ım.
Hı hı.
Optimum'da da yaklaşık 2 senedir aktifim.
O çok iyi. Seninle de yüz yüze görüşemedik, biz denk gelemedik ama
Evet ya, hep yani ikimiz de çok aktifiz aslında ama hiç denk gelmedik bir türlü.
evet, umarım seneye görüşürüz yani.
Umarım.
O zaman senin de sorularına geçiyorum.
Tamamdır, başlayalım.
Tamam. Bir şeyin popüler olmasını sağlayan bir şey söyle desek ne olurdu?
Ben bu soruda ne bileyim çok kararsız kaldım. Çünkü ürünlerin çeşidine göre değişir, ününe göre değişir. Hani nasıl bir şeyi popüler yapacağımıza göre değişir. Ama bence
Neyin popüler olmasına göre?
yani mesela hani bir insanın popüler olması mı, bir yiyeceğin popüler olması mı, bir kitabın popüler olması mı?
Hı hı.
Ama ben biraz mesela tanıtım ve reklamla olduğunu düşünüyorum. Çünkü tanıtım ve reklamı bir şey yaptıktan sonra yani çok kötü olsa bile o ürün ilk başta insanlar neymiş diye bir merak ediyor. Herkesin ağzında dolanıyor ve bence popülerliği de biraz bu sağlıyor.
Hani ne kadar iyi reklam yaparsan o kadar çabuk popüler olmasını sağlayabilirsin yani demek istiyorsun.
Evet,
Güzel, mantıklı bence de. Tamam, o zaman ikinci soruna geçiyorum.
tamam.
Bize popüler bir isim söyle. Bu isim en çok hangi özelliğiyle popülerdir?
Ben bir isim söylemeyeceğim, bir aile söylemek istiyorum. <laughs> Soruya.
<laughs> Tamam.
Ailesi. Kardashianlar ve Jenner'lar.
Hmm, <laughs> haklısın evet.
Sen de popüler oldu diye bir kendime sorarım. Çünkü yani popüler olmaları çok komik geliyor bana. Ama yaptırdıkları evlilikler, yaptırdıkları estetikler, her şeyinin olay olması, çıkardıkları korseler, orantısız vücutları. <laughs>
TV Show'da da soruyorlar onlara neden ünlü oldunuz diye. Görmüşsündür büyük ihtimalle.
Evet gördüm. Hani mesela TV şovları da vardı Keeping Up with Kardashians ama hani o o kadar tutmamıştı ve bir anda hepsi çok patladı.
Hı hı.
Yani neden popüler olduklarını hiç anlam veremiyorum ama yaptırdıkları orantısız estetiklerle falan hep gündemde kalıyorlar.
İnsanlar dikkat çekiyor demek ki. Merak ediyorlar hayatlarını, bu şekilde popüler oluyor onlar da. Yoksa bir yetenek yok yani.
Sıfır yetenek.
Yani en azından Kardashianlar sıfır yetenek. Hadi yine Jenner'larda biri manken ama yani.
<laughs> Evet evet haklısın. O zaman son soruna geçiyorum. Bu arada çok güzel bir örnekti bence.
Bir dakika, buradan Kim Kardashian'a seslenmek istiyorum. Kim Kardashian eğer bizi dinliyorsa <laughs> seni çok vasıfsız buluyoruz.
Tamam. <laughs> Tamam. Duyurulur. Tamam o zaman geçiyorum. Çok popüler olduğu halde bir türlü izleyemediğin dizi film.
Şu an çok popüler değil galiba ama çıktığı zaman çok popülerdi. Ben hep başlayıp yarım bıraktım. Ben Game of Thrones'u hiç sevmiyorum. Çok sıkıcı buluyorum. <laughs> Ve yani böyle sarmıyor beni. Çok başladım.
Linç yiyebilirsin şu an.
Hatta evet, birinde 4 sezona kadar da geldim ama hiç sarmıyor konusu beni.
İyi gelmişsin 4 sezon o zaman hiç sarmadıysa ya.
Böyle zorlaya zorlaya herkes bu kadar seviyorsa bir şey olmalı, bir şey olmalı diye diye
<laughs> O zaman şu an bıraktın 4. sezona devam edemedim.
<laughs> devam edemedim.
Hmm. Ben de böyle ilk çıktığı zaman hani çok popüler oluyor. Herkes izliyor Netflix'te mesela şu an. O zaman izleyemiyorum nedense. Böyle herkes bir konuşup geçiyor. Ondan sonra da bir sürü spoiler yemiş oluyorum. Ondan sonra izlemiyorum. Kalıyor öyle.
Evet, o Netflix'te bir anda çıkan her şey çok popüler oluyor. Onları ben de çok izleyemiyorum ama yani hiçbiri Game of Thrones kadar değil benim için.
<laughs> O seni biraz etkilemiş doğrusu evet. O zaman Işın katıldığın için çok teşekkür ederim. Sana soracağım sorular bu kadardı. Cevaplar için de çok teşekkür ederim. Yeni sayımız çıktığı zaman görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar. Işın'a da katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Şimdi üçüncü konuğumuzu alıyorum. Selim'i. Merhaba Selim, hoş geldin.
Merhaba, sesim geliyor mu? İyi akşamlar.
Geliyor, evet. İyi akşamlar. Benim sesim normal mi şu an? Geliyor değil mi sana da?
Evet, şu anda geliyor.
Hı, tamam, süper o zaman. Ne haber, nasılsın?
İyi, aynı gidiyor benim. Sınavlar, vizeler başladı şu anda.
Hı, senin de yoğun değil mi? O zaman bize başlamadan önce biraz kendinden bahseder misin?
Ben endüstri mühendisliği ikinci sınıftayım şu anda. Optimum'a geçen ay katıldım ve farklı okuldan katıldım. Biraz yeni bir başlangıç oldu benim için. İki tane şu anda yazı yazdım ama henüz yayınlanmadı dergide. Bu popüler sayısında yayınlanacak.
Hı hı.
Sevdiğim konularda açıkçası ikisi de.
Ha, süper, çok güzel denk gelmiş.
Yazarken eğlendim.
Bir ay önce Instagram'dan konuşmuştuk biz de Selim'le. Katılmak istediğini söylemişti. Biz de zaten çok sevinmiştik diğer okullar arkadaşlarımız da bize katılmak istediğini öğrenince. Tanıtımda da çok aktif şekilde yer alıyor zaten Selim. Bayağı yardım ediyor bana. O yüzden bayağı memnunum. Bir sürü yazı yazdığını, hatta tasarım yaptığını da biliyorum bu arada. Biz konuşuyoruz arkadaşlarla kimlerin nasıl görev aldığını. Çok teşekkür ederiz o yüzden bir sürü emeğin için.
Evet.
bu emeklerin için.
Rica ederim. Ben aslında Optimum'la geçen sene tanışmıştım. İlk önce 27. MÖS'e geldiğimde görmüştüm orada dergi ama katılıp katılamayacağımı bilmiyordum açıkçası ilk başta.
Aa,
YouTube'da bir video denk geldi. Hani bazen YouTube algoritması bir video gösteriyor, basıyoruz ya.
evet.
Optimum dergisinin bir videosu vardı. Aşağıda birisi yorum yazmıştı. Farklı bir okuldan katılabiliyor muyum diye size cevap vermişsiniz. Katılınabiliyor diye. Onu gördükten sonra ben de hemen Instagram'dan DM'den iletişime geçmişim. Size öyle katıldım.
Ay, çok iyi, süper. Bence keşke daha önce katılsaydın ama bilmiyorduk tabii.
Sonradan evet, yeni haberim oldu.
Tamam. O zaman senin için sorulara başlıyorum. Şu an senin sorularına geçiyorum. İlk soruyla başlıyorum. Popüler olanı takip eder misin? Yoksa özellikle popüler olan şeylerden kaçar mısın? Yani herkes izliyor diye bir diziyi izler misin? Ya da herkes izlemiyor diye, kötülüyor diye o filmi ya da diziyi izlemekten vazgeçer misin?
Ya bu aslında biraz zamana bağlı oluyor. Mesela bir dönemde çok popüler bir dizi, herkes konuşuyor. Ben de merak edip izlediğim oldu. Mesela son olarak The Queen's Gambit'te birkaç bölümünü izleyebildim ancak sonra sevmedim. Ama bazen de soğuduğum şeyler de oldu. Mesela ilk önce ben keşfetmişim. Bakıyorum çok popülermiş aslında. Soğuduğum diziler ya da filmler olduğu zamanlar oldu.
Hı hı.
Ama bence popülerlikten de kaçmak çok zor. İnternetten araştırıyorum mesela. Birçok şey araştırmış, keşfedilmemiş şarkılar mesela. Diyoruz ya, liste çıkıyor, 20 tane şarkı var.
Evet.
Mesela az bilinen filmler gibi. 20 tane film çıkıyor. Son sayfanın görüntüleme sayısına bakıyorum, 50 bin kişi görüntülemiş sayfayı. Başlıkta şey yazıyor, keşfedilmemiş şarkılar gibi. Bence yani popülerlikten kaçmak da çok zor.
Kaçamıyorsun. Evet.
Bence kaçmaya da gerek yok gibime de geliyor biraz. Çünkü popülerlik bence bize zaman kazandırıyor seçim yaparken. Hangi filmi izleyeceğimiz zaman ya da hangi şarkı dinleyeceğimize karar verirken.
Evet, çok haklısın ama önemli olan bence şu, hani şarkılarda değil ama dizi ve filmlerde spoiler yememek bence önemli olan. Çünkü popüler olunca direkt Instagram'a, YouTube'a bütün sahneleri düşüyor.
Evet.
O zaman hiçbir anlamı kalmıyor izlerken. Yani benim için öyle. Ben sonunu öğrenince biraz şey yapıyorum, soğuyorum açıkçası. Biraz tutmak gerekiyor, kaçmak gerekiyor.
Evet, bana da o, evet, yorumları okurken filan özellikle.
Evet, haklısın. O zaman ikinci soruna geçiyorum şimdi. Popüler olmasına anlam veremediğim bir kitap.
Ya isim olarak bilmiyorum ama kategori olarak kişisel gelişim kitapları. Çünkü bence yani kişisel gelişim için kişisel gelişim kitabı almak çok saçma geliyor.
Hı hı.
Mesela Suç ve Ceza'yı da okusan zaten kişisel gelişim konusunda bir şeyler yapmış oluyorsun. Sırf bunun için kitap almak bana bayağı saçma geliyor. Bir de popüler olması daha da saçma geliyor.
Ha, sen biraz daha böyle hikaye ya da roman türünün içinden kendimiz çekelim türü kitapları seviyorsun.
Ya sadece hikaye falan değil yani zaten ne okursan oku büyük ölçüde yani çok saçma kitapları demiyorum tabii ki de kişisel gelişim anlamında bir şey yapmış oluyorsun diye düşünüyorum.
<laughs> Hı, evet. O da evet farklı bir bakış açısı doğrusu. Ama haklısın bir yandan. O zaman son soruna geçiyorum. Hazırsan.
Hı hı.
Popüler kavramının hayatımızda zorlaştırdığı şeyler sence nelerdir? Veya kolaylaştırdığı, pardon.
Kolaylaştırdı aslında birinci sorunun cevabında da biraz bahsetmiştim. Çok fazla bence bize hız kazandırıyor özellikle biraz ön yargılarımıza benzetiyorum ben o konuda.
Hani bize hep olumsuz bir şeymiş gibi geliyor mesela bir insana iyi bir insana benziyor demek bir önyargı ama iyi bir şey de olabilir. Tabii ki yanlış da çıkabilir. Popülerlik de biraz buna benziyor. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene mesela Amerika'da virüs pandemiye rağmen 300 tane film çıkmıştı. Normalde 700-800 arasında değişiyor bir yılda gösterime giren sadece Amerika'daki filmler. Bir yılda dünyayı düşünürsek binlerce film çıkıyor ve biz bir film izlemeye karar verirken bu filmlerin hepsi aynı düzeyde popülerse ya da hiçbirisi popüler değilse aynı sonuca varıyor. Hepsi bizim için eşit ve nasıl karar vereceğiz diye bence. Bu bizim için çok zor olur.
Şimdi direkt istediğini girip hani popülerler arasında yorumları okuyup hemen izleyeceğini seçebiliyorsun, doğru.
Evet, yani buna rağmen bile çok fazla popüler film ve dizi varken bile bazen ben yarım saatimi aldığımı biliyorum yani bir filmi izlemeye karar vermenin.
Evet.
Yani şey olurdu galiba, hiçbir kitap popüler olmasa hangi kitabı okuyacağına karar vermeye çalışmak kitap okumaktan daha uzun sürerdi herhalde.
Evet ve çok haklısın bu kadar. Ben de aşırı kararsız bir insan olduğumdan filmi izlemeye daha yani filmi seçerken daha çok vakit harcıyorum. Birinin bana hani şu filmi önermesi, bunu izle, izledim mi falan demesi lazım ki hani direkt açıp oturup onu izleyeyim. Yoksa asla ben de karar veremiyorum. Çok haklısın. O zaman tamam, teşekkür ederim katıldığın için. Çok güzel cevaplar verdin.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığın için teşekkür ederim. O zaman sayımız çıkınca görüşürüz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi akşamlar. Selim'e de katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Şimdi dördüncü konuğumu alıyorum. Begüm'ü. Merhaba Begüm, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Sesim geliyor mu?
Evet geliyor düzgün. Benimki düzgün geliyor mu sana?
Ha, tamam. Evet, hiç sorun yok.
Tamam. Hoş geldin, ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben o kadar <laughs> iyi bir şekilde iyi demedin ama <laughs> biraz sende de yılmışlık gördüm.
Evet, ödevler, raporlar, ah, sınavlar. Sınava çalışmaya zaman bulamıyorum ödevlerden. <laughs>
Evet, bende de öyle. Hepsi yığıldı değil mi üst üste?
Evet, aynen.
Hı.
Hepsi üst üste geldi.
Bak, o zaman başlamadan önce sen biraz bize kendinden bahset. Ondan sonra da sorulara geçelim.
Tamam, ben endüstri mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim bu yıl.
Hı hı.
Optimum'a da geçen Eylül'den beri Optimum'da aktif olmaya çalışıyorum.
Evet, süper. Biliyorum zaten sen de aktif bir takipçi ve her şeye katılan bir insan olduğun için senin de adını biliyoruz. Umarım işte her dediğim gibi seneye yüz yüze bir şekilde devam ederiz bu işe beraber.
Umarım, çok istiyorum ben de.
Tamam. O zaman hazırsan sorulara geçiyorum.
Olur, geçelim.
Sosyal medyanın hayatımıza kattığı üç şey söyleyin desek ne olurdu?
Benim aklıma bu soruda direkt şey geldi. Şu düşük bütçeyle ticaret imkanı var sosyal medyada. Özellikle hani ev hanımları için, bizim öğrenciler için falan bir ürün varsa onu sosyal medyadan hemen satabiliyoruz.
Girişimcilik. Hı hı.
O güzel. Onun dışında bağımlılık yapıyor bence.
Evet, bayağı.
Zamanımızı çalıyor. O birazcık sıkıntılı.
Instagram, Twitter, YouTuber, Instagram, Twitter, YouTuber. <laughs> YouTube.
Aynen, bir de girince 5 dakikayla asla çıkılmıyor yani. Hiçbir şekilde anlayamıyorsun. Onun dışında 3 oldu mu?
İki tane oldu.
İki tane oldu. Üçüncü de dünyanın her yerinden insanlarla iletişim kolaylığı diyebilirim.
Evet, mantıklı, güzel. O zaman ikinci soruna geçiyorum. Bir tatile gideceksin. Popüler bir yeri mi tercih edersin yoksa yeni yerler mi keşfetmek istersin?
Şu an her türlü tatile okeyim ben.
<laughs> Evet, evet.
Ama yeni yerler keşfetmek <laughs> aynen aynen.
Sokağa çıksak yeter.
Yeni yerler keşfetmek daha cazip geliyor. Böyle hani herkesin bildiği yerler değil de o hani bilinmeyenin gizemi daha güzel bence.
Onlarda da biraz risk almış oluyorsun ama hani güzel mi geçecek, kötü mü geçecek, nerelerde kalacağız, ne yapacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz diye böyle.
Evet ama onun da tadı farklı bence.
Evet, heyecanlı. Teşekkür ederim. O zaman son soruna geçiyorum. Çok popüler olduğu halde bir türlü izleyemediğin dizi film var mı? Neler?
Film bayağı var aslında. Ben genelde diziciyim. Filmi ben de karar veremiyorum. Yoksa izleyeceğim ama <laughs> senin gibi.
<laughs> Evet.
Dizilerde de popüler olanların büyük bir kısmını aslında izledim. Bayağı dizi tüketiyorum ama Friends'i mesela bir türlü başlayıp izleyemiyorum. How I Met Your Mother daha çok sevdiğim için Friends'in ilk bölümünü izledikten sonra diyorum kapatıp How I Met Your Mother'a geçip 10 sezonunu tekrardan izliyorum.
<laughs> Herkes de öyle bir ön yargı oluyor ya. Ben ikisini de izledim.
Evet.
Bana nedense Friends daha güzel geliyor. Bir ayrımcılık var ya böyle herkes. Onu seven onu sevmiyor. Ben ikisini de seviyorum ama nedense Friends bana daha iyi geliyor.
Ben de birkaç defa daha izlemeye çalışacağım.
Devam et bence mutlaka. Devam et. Onu seviyorsan onu da seversin bence. Hem Netflix'e de geldi şu an. Buradan reklam veriyormuş gibi oldu ama izle bence.
Aynen, aynen. Evet, ikisi zaten aynı tür ya. O türü de seviyorum zaten sitcomları da. O yüzden tekrardan şans vereceğim.
Hı hı. Tamam o zaman süper. Sana bugünlük soracağım sorular bu kadardı Begüm. Katıldığın için çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için bize.
Ben teşekkür ederim.
O zaman yeni sayımızda görüşürüz.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Begüm'e de katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi son konuğumu alıyorum. Zeliha'yı hemen alacağım şimdi. Selam, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Sesim geliyor değil mi?
Nasılsın? Aha, evet geliyor.
İyiyim, nasıl olsun?
<laughs> Sende de bir yıkıklık var sanki biraz.
Geçip gidiyoruz. Sizdeki az önce bahsettiğiniz sorunlar bende de devam ediyor. Sınavdır, vizedir, ödevdir.
Evet, haklısın. Zor. Bu dönem gerçekten biraz daha da yoğunlaştı. Üçüncü döneme giriyoruz pandemide ve giderek gerçekten aşırı zorluyorlar. Umarım seneye daha düzgün bir şekilde devam edebiliriz.
Evet, evet.
O zaman Zeliha ilk
Yani benim pek umudum yok ama inşallah.
<laughs> açılacak açılacak, ben öyle inanıyorum. Biraz pozitif düşünelim. O zaman Zeliha ilk önce bize kendinden bahset, ondan sonra da sorulara geçelim.
Ben endüstri mühendisliği okuyorum şu an. İkinci sınıfım. Optimum'da herkes bunu söyledi de ben düşündüm bir Optimum'la en başından beri beraberim. 3 yıl oldu galiba. Ya aktif bir üye değilim ama yani devamlı takip ediyorum.
Hı hı.
İşte böyle etkinliklere falan katılıyorum. Öyle bayağı uzun süre oldu. Arkadaşlarım neticesiyle sağ olsunlar.
Evet.
Sen?
Evet.
<laughs>
<laughs> Beni de sen de halletmiş sayılırsın ama ben devam ettim. Sen de aktiflikte devam ettin bence.
Yani küçük bir vesile.
<laughs> Tamam, o zaman ilk sorunla başlıyorum.
Evet.
Bir şeyin popüler olmasını sağlayan bir şey söyleyin desek ne olurdu?
Ya bence bunda farklı olması, yani daha önce yapılanlardan farklı olunca daha fazla dikkat çektiği için insanlar arasında yayılıyor ve daha fazla popüler oluyor, daha fazla bilinirliği artıyor. Yani ben o yüzden farklılık diyeceğim. Mesela şu andaki yeni çıkan dizilerde her zaman konuları daha farklı seçiyorlar. Eskiden sadece böyle yaz aşkı tarzında şeyler olurdu. Şimdi çok daha farklı, mesela sürekli psikoloji üzerine falan gelişiyorlar ki hani farklılaştıkça daha fazla popülerliği artıyor. Mesela şu anda da yapılıyor aynı şekilde aşk dizileri ama çok fazla popüler olmuyor. Diğerleri daha fazla popüler oluyor çünkü insanlar sıkıldı artık aynı şeyleri izlemekten.
Evet.
O yüzden ben farklılık diyeceğim.
Evet, tamamen katılıyorum gerçekten. Farklı olan bir şey çıkınca direkt o popüler oluyor. Onun yan türleri biraz daha sönük kalıyor bence ama o ilk çıkan bayağı başarılı oluyor.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Evet, haklısın, bence de güzel bir örnek.
Evet.
O zaman ikinci soruna geçiyorum. Popüler olanı takip eder misin yoksa özellikle popüler olan şeylerden kaçar mısın? Yani herkes dizi izliyor diye o diziyi izler misin?
Ya bunu yapıyordum ama son zamanlarda artık dizilerin, filmlerin bitince <laughs> full popülere dönmek zorunda kaldım. Mesela hiçbir zaman hani şey diyordum ben, Harry Potter izlemem diyordum ya da Yüzüklerin Efendisi.
Ama o bir klasik.
Evet işte klasik olduğu için şey diyordum ya çok uzun yani 8 film var, ben bunu hayatta oturup izlemem. Yüzüklerin Efendisi mesela aşırı uzun.
<laughs>
Sonra işte 2 hafta önce falan ikisine de başladım, bitirdim. <laughs> Başka dizi falan kalmayınca. Yani eskiden kaçıyordum ama şu anda evet kaçılamıyor yani. Sürekli onları izlemek zorunda kalıyorsun.
İyi bari çok spoiler yemeden bu zamana kadar geldiysen ya da farkında değildin herhalde.
Ya çünkü hiç ilgimi çekmiyordu. Hiç ilgimi çekmiyordu.
Hmm.
Yani hiç bakmıyordum bile onlarla ilgili şeylere falan. Ama dizilerde hala kaçıyorum. Mesela ben de Game of Thrones'u hiç izlemedim. Hiç dikkatimi de çekmiyor.
<laughs> Merak da etmiyorum.
<laughs> Yani evet merak da etmiyorum. Dizilerde biraz kaçtım evet ama filmlerde çok fazla seçenek olmayınca izleniyor.
Hmm. Ama olsun. Harry Potter izlediğine sevindim artık sonunda.
Evet ben de sonradan sevindim. <laughs>
<laughs> Güzel ama bazı böyle popüler ve klasik şeyler de güzel oluyor bence. Hani neden bu kadar sevildiğini anlıyorsun.
Ya tabii ki de güzel çünkü aynen öyle hani belli yani hani bu kadar insanın sevdiği bir şeye kötü diyemezsin yani.
Evet,
Mutlaka güzel bir yanı vardır.
haklısın. O zaman son soruna geçiyorum Zeliha.
Tamam.
Bize popüler bir isim söyle. Bu isim en çok hangi özelliğiyle popüler sence?
Ya <laughs> benim aklıma direkt şey geldi. Ahmet, Mehmet, Ayşe falan <laughs> geldi. Çünkü yani her zaman karşılaştığımız klasik isimler bunlar.
Mantıklı olur.
Yani hani böyle gidip de şey diyemiyorum. Yani Pelin Su'dur en popüler isim falan. Yani karşımıza en fazla gelen şey Ahmet, Mehmet, Mustafa, Ayşe, Fatma tarzı.
<laughs> Hala değil mi? <laughs> Evet.
Evet yani sürekli ya ama sebeplerini anlayamadım yani bilmiyorum. Acaba şey mi bizim kültürümüzde sürekli hani dede ve anneannenin ismini verme var ya çocuğa.
Evet.
Sürekli oradan oradan gelerek birikerek artıyor yani sanırım.
Evet. Evet evet, bence de öyle.
Melike şey yazmış Game of Thrones'a söz hakkı doğdu bu yayın. <laughs> O kadar doğru ki.
Evet, sevenler çıldırıyor şu an.
Bir de Friends'e. <laughs>
Ama Friends güzel şimdi ona bir şey diyemeyeceğim. Game of Thrones'u ben de çok savunamıyorum şu an ama Friends'i savunayım yani.
Arkadaşlar 6. sezona gelmişim ki daha önce izleyip bitirmiştim. Tekrar Netflix'e gelince <laughs> hemen bitirmişim yine.
<laughs> Ben de tekrar başladım. <laughs> Evet. O bence de çok haklısın bu arada. Bir de şeyler var ya dönemsel olarak popüler olan isimler var tekrar tekrar. Mesela 2000'lerin en popüleri, 90'ların en popüleri.
Ha, evet.
Geri geliyorlar tekrar böyle.
Evet doğru öyle şeyler de var. Aynen.
O zaman Zeliha katıldığın için çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Ha, ne demek? Ben teşekkür ederim beni aldığınız için.
O zaman yeni... Ay ne demek. O zaman yeni sayımızda görüşürüz çıkınca.
İnşallah. Ne zaman çıkıyor bu arada? Ben kaçırmış olabilirim. Tekrar ederim bu yayında.
Söyleyeyim mi? <laughs> 3 Mayıs'ta çıkıyor arkadaşlar dergimiz. Beklemede kalın. Biz de çok sabırsızlıkla bekliyoruz.
Takipçi olalım lütfen.
Evet. O zaman iyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Hadi at beni.
<laughs> Tamam. Zeliha'ya da katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan söyleyeyim. Bugün katılan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Kampüste olmasa da bu şekilde en azından katılan arkadaşlarla bir çeşit sohbet edebiliyoruz. Etkinlikler düzenleyerek bir araya gelebiliyoruz uzaktan olsa da. Bugün de popüler hakkında konuştuk, sorular sorduk. 3 Mayıs'ta da az önce söylediğim gibi popüler dergimiz çıkıyor. Onu beklemede kalın. Çok uğraştık, emek harcadık. Sosyal medya hesabımızdan da takip edebilirsiniz ne zaman çıkacağını. O zaman görüşmek üzere. İyi akşamlar.